Cesur bir insan, iradesini kullanma arzusundaki insandır. İçimizdeki yasaya biz vicdan deriz. Zaman sessiz bir testeredir. İnsan ancak eğitimle insan olabilir. Ne kadar hatırlarsak o kadar çok biliriz. En iyi dinlenme, işi takip eden dinlenmedir. Vicdan kaskatı olunca dini neyin üzerine inşa edeceksiniz? Dürüstlük en iyi politikadır. Dünyayı bilmek isteyen onu önce kurmak zorundadır, hem de kendi içinde. Adalet yerini bulsun da isterse dünya yıkılsın. Eğitimin temel vazifesi öğrenciyi zayıf karakterden sıyırmaktır. İnsanın gözü karanlığa alışınca karanlığı fark etmemeye başlar. Her bilgi yargıdır. Ne var ki her yargı bir bilgi değildir. Yalan söyleyen bir kimsenin kişiliği yoktur. Böcek olmayı kabul edenler ayaklar altında kalıp ezilmekten yakınmamalıdır. İnsan kendi kendine bir karar alıp o karara uymazsa kendine olan güveni azalacaktır. Sert bir yatak, yumuşak bir yataktan daha sağlıklıdır. Genel olarak ifade etmek gerekirse, katı bir eğitim bedenin güçlenmesinde daha etkilidir. Bir insan kendisinde ne kadar fazla alışkanlığın kökleşmesine izin verirse, o denli daha az özgür ve bağımsız hale gelir. Anlamanın en iyi yolu yapmaktır. En iyi öğrendiğimiz ve en iyi şekilde hatırladığımız şey, bir şekilde kendimize öğrettiğimiz şeydir. Gerçekten aklı başında insanların saatlerce oturup kağıtları karıştırması tuhaf ve anlaşılmazdır. Yalan söylemek, insanı genel aşağılama nesnesi yapar ve bu yalan onda herkesin kendince sahip olması gerektiği saygıyı ve doğruluğu çalmak için bir araçtır. İnsanın ödevi kendisini geliştirmektir. Bilmeye cesaret et.
Mahkeme insanın içinde kurulmuştur. Susarak, sükûtla geçiştirilen şer daha da büyür. Doğruluk ve vicdan olmadan din sadece batıl inançtır. Disiplin, geriye sadece yıllar sonra yok olup gidecek alışkanlıklar bırakır. Eğitim önündeki en büyük sorunlardan biri, bir insana aynı anda hem özgürlük bilinci kazandırıp hem yasalara itaat etmesini öğretmektir. Savaşlar, uzun sürmüş sanat eylemlerinin kurduklarını ve koruduklarını parçalar. Felsefe, insan için her zaman tamamlanmadan kalan bilgeliğe ulaşma çabasıdır. Aydınlanma, insanın kendi suçuyla düştüğü ergin olmayışından çıkmasıdır. Bütün sahip olduğumuz bilginin tecrübeyle başladığına şüphe yoktur. Hayatın çeşitli güçlüklerine karşı üç şey hediye edilmiştir: Ümit, uyku ve gülmek. İnsanlar ışığı görmez, ışıkla görür. Başkalarının yaptığı hatalardan dolayı öfkelenirseniz, onları değil, kendinizi cezalandırmış olursunuz. Çık dünyayı dolaş, seni iyiye götürecek her türlü eğilimle donattım. Sana düşen bu eğilimleri geliştirmektir. Mutluluğun da mutsuzluğun da sadece ve sadece senin kendi elindedir. İnsanlar kendilerini erken yaşlarda aklın buyruklarına boyun eğmeye alıştırmalıdır. Çünkü bir insanın gençliğinde sınırsız engelsiz kendi iradesini takip etmesine izin verilirse, bütün hayatı boyunca belli bir kuralsızlık, kanunsuzluk onun yakasını bırakmayacaktır. Bize yasaklanan, bizden esirgenen şeyler olmaksızın yaşamanın yolunu öğrenerek, arzularımızın ve eğilimlerimizin birer ihtirasa dönüşmemesine dikkat etmeliyiz. Vazgeçmek, terk etmek için cesaret ve cesarete belli bir ruh yatkınlığı gereklidir. Disiplin dendiğinde her zaman bizim hayvani tabiatımızı, ister tek bir fert olarak, isterse toplumun bir üyesi olarak insanda, insanlığımızın daha iyi bir duruma gelmesi bakımından sınırlayan esiri anlamalıyız. Disiplin sadece serkeşliği dizginleyip sınırlar. İnsan önce disipline boyun eğdirilmelidir.
Özgürlük sevgisi doğal olarak insanda o kadar güçlüdür ki, bir kere özgürlüğe alıştığında artık her şeyi onun uğruna feda edecektir. Sırf bu sebepten talim terbiyenin disiplin kısmı çok erken dönemlerde yerini almalıdır. Çünkü bu yapılmadığı zaman hayatta daha sonra kişiliği değiştirmek kolay olmayacaktır. Disiplinden yoksun, yani kendi kendini sınırlama becerisi gelişmemiş insanlar, gelip geçici her arzuyu, her hevesi takip etmeye yatkındırlar. Eğer bir çocuk kötü davranışlarından ötürü cezalandırılır, iyiliğinden ötürü ödüllendirilirse, o sadece ödül için doğru davranacak ve hayata atılınca da iyiliğin her zaman ödüllendirilmediğini, kötülüğün de cezalandırılmadığını gördüğünde sadece menfaatlerini düşünen ve menfaatlerine göre doğru ya da yanlış davranan bir insan olacaktır. Roman okuma, çocuklar için tasavvur edilebilecek en kötü şeydir. Çünkü onlar bundan faydalanamazlar ve o an için onlara eğlenceden öte bir şey sağlamaz. Roman okuma hafızayı zayıflatır. Zira başkalarına anlatmak için romanları akılda tutmaya çalışmak gülünç olurdu. Dolayısıyla her türlü roman çocuktan uzak tutulmalıdır. 40 yaşından sonra hala seks arzunuz varsa, yaşayacağınız daha çok hayat var demektir. Tasası olmayanın tasarısı olmaz. Tasarı denen şey, yaşadığı anın sınırları içinde sıkışıp kalmayarak, en az yarın için tasanabilecek kadar zihin sağlığını, hafıza bütünlüğünü kaybetmemiş, dünü bugünü ve yarını bir arada düşünebilen kimselerin elinden gelebilecek bir şeydir. Az şey bilmek fakat onu derinlemesine bilmek, çok şey bilmek ama onları yüzeysel olarak bilmekten daha iyidir. Çünkü yüzeysel bilginin sathiliği eninde sonunda fark edilecektir.